Herkese merhabalar. Bugün Bursa'da bulunan Aktopraklık Höyük Arkeopark Açık Hava Müzesi'ni gezeceğiz. Burası gerçekten çok özel bir yer. 8500 yıl öncesine ait yaşam izlerini barındırıyor. O dönem insanlar nasıl evlerde barınıyordu, nasıl yemek pişiriyordu ve günlük hayatları nasıldı, hepsini burada görmek mümkün. Ben de sizlerle birlikte geçmişe doğru küçük bir yolculuğa çıkacağım. Hazırsanız başlayalım. Kalkolitik dönem.
Ya da o öyle dönüyor mu? Yol öyle.
Evet, 8500 yıl öncesine ait kalıntılar. Bu poşetleri onlar atmamıştır diye düşünüyorum. <laughs> Sanayinin içinde kalmış. Burası bir yaşam alanı. Aktopraklık Höyük 3 ana yerleşim alanından oluşmaktadır. Bölgedeki kazılar Neolitik ve Kalkolitik dönemlere ait çömlekler, taş ve kemik aletler gibi buluntuları gün yüzüne çıkarmıştır. Milattan önce 5700 ve 5600 yıllarına ait katmanda kalkerle sıvanmış, hendekle çevrili, dairesel planlı bir köy yerleşimi yer alır. Burada arkeolojik yapı kalıntıları ahşap kalıplara alınarak korunmaktadır.
2002 yılında organize sanayi çalışmaları yapılırken bulunmuş burası. Zaten şu an sanayinin ortasındayız. Etraftan da sürekli fabrikalardan ses geliyor. 2004 yılında da kazı çalışmaları başlamış ve açık hava müzesi haline getirilmiş. Hala daha çalışmaları devam ediyor.
Görünüyor.
Uluabat Gölü görünüyor şu anda.
Akçalar Köyü ve Hasanağa arasında, şu karşıda da Uluabat Gölü.
Göl yazını görüyor musun?
Yerleşimin yakın çevresi arkeolojik değerlere sahip bir bölgedir. Alandan Uluabat Gölü ve Gölyazı görünmektedir. Bu çevrelerde Orta Çağ'a ait çiftlik yapıları önem taşıyan bir doku oluşturur.
Çok güzel duruyor.
Buradan geçeceğiz şimdi. Hangi yıla ışınlanmak istersiniz?
Geçmişle bağ kurmayı kolaylaştırmak ve geleneksel değerlerimizi yaşatmak amacıyla eski Kızıl Elma Köyü canlandırılmıştır. Köyde terk edilmiş 6 ahşap ev arkeopark alanına yeniden inşa edilmiştir. Canlandırma yalnızca evlerle sınırlı kalmayıp değirmen, ambar, fırın ve köy meydanı da projeye eklenmiştir.
Güzel bir yer, keyifli. Ama hani çok fazla bilinen bir yer değil. Çünkü Bursa'dakiler bile burayı çoğu kişi bilmiyor. Tanıtımı yapılırsa turizm açısından da etkili olur. Yeni yeni belediye bir şeyler yapmaya başladı. Hatta geçen hafta sonu etkinlikler düzenledi burada. O dönemin modasını yansıtıyor.
Ve kuleye çıktık. Buradan bu şekilde hepsini görebiliyorsunuz. Arkada sanayi. Evet, biz bugün Aktopraklık Höyük alanını gezdik. Tanıtmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.